Ne bakıyorsunuz?
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi.
Ha? Size de eğlence çıktı tabii.
Sayenizde tüm ordu, hatta Sağır Sultan bile duydu söylediklerinizi.
Ne yapayım? Vahşi işte. Bağırıp durdu, susturamadım.
Ay ikiniz de birbirinize deliler gibi aşıksınız işte. Bunu dağlar taşlar bile duydu. Ay çok romantik değil mi?
Yıldız'ı hala sevmiyorum. Bak bak durum güncellemesi yapıyor.
Bak bak bu da geri bildirim yapıyor. Duysun dağlar, duysun taşlar, Kuzey bana aşık.
Aa yeter. Daha fazla size katlanamayacağım. İyi eğlenceler.
Yine sinirlendi ergen.
Aman bırak istediği kadar sinirlensin. Eninde sonunda Yıldız'la Kuzey'in aşkını kabullenecek o da. Babacığım sen de.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim
Hadi yerine!
oluver şimdi seni gül gibi
Lan!
yarim.
Sen görürsün Kuzey Efendi. Aa seni öyle bir süründüreceğim. Öyle bir süründüreceğim ki. Bana ettiklerinin aynısını yapacağım sana. He. Böyle bakacağım gözlerinin içine. Ben seni, ben seni sevmeyeyim diyeceğim. Aynen böyle diyeceğim ha. Ulan salak Yıldız. Sen kimi kandırıyorsun? Aa, şimdi gelse böyle. Gözünün içine baka baka seni seveyim dese ne edeceksin? Tereyağı gibi erimeyeceksin mi? Uy! Sıcak mı oldu be? Hadi kapıyı açayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle?
Ne oldu? Rahatsız mı ettik?
Öyle dikmişsin kara kara gözlerini. Ne oldu?
<laughs> Çok başım ağrıyor. İlaç var mı ağrı kesici falan?
Senin o kalın kafanın ağrısını ilaç geçirmez. Git kendin gibi bir oduna vur kafanı.
Yıldız'cığım, teşbih sanatında çok iyisin belli. Ağrı kesici varsa ver, yoksa boş yapma.
Çok mu ağrıyor?
Çok ağrıyor.
Neresi?
Böyle ensemden yukarı doğru.
Tansiyon olabilir. Gel de ölçeyim tansiyonunu.
Gelin mi?
Gel ula gel. Havalara bak.
Ah!
Öyle bir tarafını yırta yırta bağırırsan aa böyle olur işte. Az biraz sakin ol.
Senin gibi komşum varken nasıl sakin olayım?
Neyi varmış komşunun? Başın sıkıştığında benim kapımı çalıyorsun ya.
Ee.
Tür kolunu aç.
Bu ne be?
Tansiyon aleti.
Bu nasıl tansiyon aleti ya? Sen Lokman Hekim misin? Kaç yılından kalma bu? Yenisi yok mu bunun?
Ben eski seviyorum.
Ha. Eskisi olmayanın yenisi olmaz diyorsun ya.
Aynen öyle. Benim de eskim yüzünden yenim olmuyor.
El cevap Lokman Hekim. Ne kadar ömrüm kaldı?
Biraz yüksek çıktı tansiyonun ha. Dur ben sana bir limonlu su edeyim.
Yok yok, lüzum yok. Ben eve gidip yaparım kendim. <sighs> Teşekkür ederim. Bu arada ev güzelmiş ha. İlk defa sakin kafayla görüyorum.
Ula öküz! Öküz! Benim elimden içsen ölürsün sanki.